Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Nazım Miraç, hoş geldiniz. Bugün sizinle yine bir <clears throat> Stumble Guys oynayacağız ve ses yapmak istedim, çerçeveleyerek oyuna başladık. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Güzel bir oyun oynuyoruz. Bir diyoruz. Ne bu böyle? Ha, tamam. Evet arkadaşlar, bugün yine oynayacağız. Bir çark çevir. Biz mesela mesela aldık. Şimdi bir çarkı çevirebiliriz. İlk bir izleyelim. Evet arkadaşlar, çeviriyoruz. Geçen videoda biz almıştık. Evet, yirmi beş tane. Sonra çevireceğiz. Şu an yetmiş beş tane var. İki kere çevirebiliriz. Evet, çeviriyoruz. Aa, bu vardı. Arkadaşlar bu vardı da. yüz on. Evet. Evet. Para aldık. Bir kez daha mı çevireceğiz? Merak ediyoruz. Evet. Bu, bu da vardı. Geçen bölümde açmıştık. Ve iki, iki kez daha çevirebiliriz. Ay çok iyi oldu ya. Arkadaşlar çok çevireceğiz. Evet, mitik geldi. Oo. Ne gelecek? elli mitik. Oo. İyi oldu. Ay, açmamız az kalmış. Oraya belki açabiliriz, bilmiyorum. Şimdi bu çarkımızı çevirelim. Arkadaşlar çeviriyoruz ve elli gelirse çok güzel olacak. Evet. Hayır. on tane geldi arkadaşlar. on beş oldu. Yetmiyor şu an. Ve yirmi sekiz elmasımız da var. Yakında adımları açacağız. Evet. Az kalmış. Arkadaşlar adımları açmak üzereyiz. Ne oldu? Evet. otuz tane aldık. altmış tane kaldı arkadaşlar. İşte bir turnuvası varmış. Onu da oyn- onu da oynayabiliriz. Onu oynayacağız. Evet, çok güzel. Bir karakter açtık. Bir sürü destansımız oldu arkadaşlar. Kaç destansım var şu an bilmiyorum. Ama nadir de var. Destansı ama çok, en çok destansı var. Arkadaşlar ben ki bunu oynaya oynaya Bir sürü şey yapabiliriz. Bakalım. Arkadaşlar devam ediyoruz ve yükleniyor. Haritanın gelmesini bekliyoruz. Ben ne haritasının geldiğini biliyorum. Çok zor haritayı falan gelecek. Evet. Bu geldi. The end. Hak kazandı. Anlaşılan beni ittiriyorlar. Kay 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 kay. Evet. Öndeyiz. Evet arkadaşlar, çok pis gidiyoruz. Uç uç uç. Git git. Hayır hayır hayır. Oh hayır. Çikolata sesini çok ama çok. Çikolata seviyorum. Bayılıyorum. Ama çikolata bazen gıcıklık edebiliyor. Tamam, bu siyah kırmızı oldu. Geç. Geç. Bak burada. Aa, buraya gelmişler mi? Hoppa. Evet, çok pis gittik. Ah. Kafam acıyor ama. Evet. Şu an öndeyiz. Hak kazanacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Evet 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 gidiyoruz. Ve evet, hak kazandık arkadaşlar. Tüh. Evet. Aa, bunlar daha bu. Tamam, bu. Şimdi herkes sırası izliyoruz da bu adam geçemeyecek gibi. Geçecek mi yoksa? Adam geçecek. Adam gelebiliyor mu? Acaba geçebilecek mi? Merakla izliyoruz. Adam geçebilecek mi? Geçemeyecek mi? Adam geçemeyecek gibi. Neden yapıyor? Evet. Bu kaybetti anlaşılan. Evet. Ve tur sona erdi arkadaşlar. Çok güzel bir durum. Ha ha ha. Ay, yan yanayız. Evet arkadaşlar, acaba ne gelecek? Hangisi mi gelecek yoksa? Bence aa düşme, eğlenme oyunu geldi. Evet, buradayız. Şu diğer arkadaşlar, buranın taklidi de ortada durmak. Bu bana nadiren işe yarıyor. Aa. Kaçacağız yani, başka bir çaremiz yok. Ve bu geminin kaptanı nerede? Kaptanı yok. Arkadaşlar orta patlamıyor. Gitti orta. Bakın arkadaşlar, orta zor gidiyor. Ama burada güvenli değiliz. Güvenli, hiçbir yerde güvenli değiliz.
Hiçbir yerde güvenli değil. Hiçbir yer güvenli değil. Aa, aa, aa. Oy, hak kazandık. Çok pis ama. Çok pis gittik. Kaç kişi aldık? Sekiz. İyi, güzel. Ha, diğer birisi de gitmiş. Diğer oyuncu da gitmiş benim aynı. Kopyam olmayı bırakın. Ne gelecek merak ediyoruz. Güzel bir şey gelir inşallah. Eğlenceli bir şey gelsin. Bu da beş olabilir. Bir beş olabilir. Eğlenmeli oyun gelsin. Ben eğlenmeli oyun seviyorum. Ha. Ne geldi? Evet, Block Dash. Bak, buradaki herkes neden altın? Aa, herkes mister Beast'in altın hali olmuş. El salla. El sallama. Yok ki. El salla. Buna mı el salla deniliyor? El salla üç. Bip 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 bip. Hayır, çok gittim. Neden? Neden şöyle ben oldum? Bu ne? Neden? Neden? Bu şanssızlık neden beni oluyor? Neden? Neden? Neden ya? Haksızlık var. Bildiğin sabotaj. Ne? Oha, efsanevi direkt. Ha, özel, özel verdi. Neden? Aa. Aa. Yok artık. Oo, bedava şey verdiler. Arkadaşlar hemencik hemencik oynamalısınız bu oyunu. Çok özel şeyler veriyorlar. Ve yakında bir tane şey alacağız anlaşılan yani. Sıfırlanmasını alacağız. Sıfırlanmayacak. Oo arkadaşlar şu karaktere bakın. Arkadaşlar ben iki dakika izliyorum. Arkadaşlar oyunu arkadaşlarımla davet edeceğim. Bu haberi görmeliler. Oo arkadaşlar. Aa, arkadaşlarım zaten uyanıkmış. Bakın. Arkadaşlarım uyanıkmış. Şimdi arıyorum arkadaşlarımı. Silah ile oyunda arıyorum. Konuşacağız. Ama sadece bir videomuz olmuştu. Bu videoda da onlarla konuşacağız. Özel konuşacağız. Arkadaşlar bugün şanslıymışız. Arkadaşlarımızı çağıramıyoruz. Şu an ne bileyim. İkisini şu an çevrim içi ve ikisini de partime davet ediyorum.
Ve gelecekler mi diye merak ediyorum. İlk oyun Search, Block Dash and sonra oynayacağız. Hepsini oynayacağız arkadaşlar. Özel karakterimiz var. Özel mitik verdiler. Çok iyi bir şans bu. Hemen siz de bence bugün oynamalısınız. Çünkü güncelleme geldi. Ben şu an güncellemeyi görmüyorum. Neyse ben birazdan yüklerim. Ve davetimi kabul etmiyorlar. Biraz Arkadaşlar hepsini davet ediyorum. Ama oynamıyorlar. Biraz bekleyeceğiz. Ve arkadaşlar katılmıyorlar. Ama arkadaşlar karakter ne güzel ha. Bunu oynadık diye mi acaba? Neyse arkadaşlar bunu oynuyoruz. Evet başlıyoruz. Şu karakterin güzelliğine bakın. Bedava veriyorlar hem de. Hemen siz de bugün oynamalısınız. Değil mi mister Beast? Değil mi Jimmy? Bir de mister Beast'e de abone olmayı unutmayın. O kanal çok iyi bir kanal. Evet ve oynuyoruz. Bakalım ne gelecek. Evet zor geldi. Ha, bu gelecekti. Başka bir şey yoktu çünkü. Bak bedava. Evet arkadaşlar. Hayır. Hayır ittirmeyin. Şu an mister Beast'ler yarışıyor. Uy. Hayır. Evet şanslıyım. Şanslı şanslı. Hoy. Aa arkadaşlar öldük. Arkadaşlar devam ediyoruz. Özel karakter verdiler bana, çok bu çok güzel bir durum. Siz de oynayın dediğim gibi. YouTube kanal önerisi yapacağım yakında. Onu da unutmayın. Birileri yürümüş burada anlaşılan. Uy arkadaşlar biz orayı kazanacağız. Ne uzaylı kardeş. Bizi unuttun. Hadi hile yaptık. Arkadaşlar hile yaptık. Ama hile yapmamalıyız. Bu kötü bir durum olacak. Kötü şeyler olacak herhalde. Hile yaptık. Ha ha ben hilebazım. E kötü yer geldi. Ah. Hop. Evet. O. Ne? Hey, üç kişi girdi mi?
Kayabiliyor muyuz? Evet. Kayamıyoruz. Hayır. Jibi. Gitme sen. Neden öldün? Hak kazandı. Ya bu ne kötü bir durum böyle. Hayır. Evet, koru beni, koru beni. Hayır. Öf, bu ne kötü bir durum. Bu yoldan tek giden ben miyim? Ne? Herkes giriyor mu? Ben neden giremiyormuşum? Hayır ya. Ne yapıyor bunlar? O delirdi mi? O gidişe gideceğim. O gidişe gideceğim. Evet. Evet, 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 evet. Oraya gitmeyi hak ediyoruz. Evet. Evet, ne oldu? Yenemediniz mi? Aa, o tur bitti. Ha hay. Turnuva mı? Arkadaşlar sol üst köşedeyim. Y L B seksen dördüm. İsmini değiştirmek istiyorum. Değiştireceğim yakında. Neyime yapacağım? <laughs> Neyim? Evet, düşme oyunu. Ve ben taktiğimizi yapacağım. Piu. Ortada dur. Ortada duracaksın. İttirmeyin arkadaşım. Bu bombalar çok mu geldi? Bana mı öyle geliyor? O zaman, aa! Ya bu ne ya? İkide bir bomba bomba. Bomba geliyor ikide bir. Gerçi buradan gelmez değil mi? İttirmeyin kardeşim. Burada dursam. Tamam. Bomba var. Evet, hak kazandık. Ha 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 ha. Hak kazanırız işte. Biz bu oyunun uzmanıyız. Uzmanlarındanız yani. O yüzden yakında bir sürü şey alacağız arkadaşlar. Ve alan bu ateş. Geçerse. Aa, burada tek altın kişi. Burada kaç mister Beast var? Bir, iki, iki. Nasıl salla? Biraz zor gelmiyor. Zor geldi. El salla iki. Kolay. Kolaydı. El salla üç. Bu mu zor oğlum? Neden kırıyorlar? El salla dört mü? Ha? Hayır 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 hayır. Oh. Ha! Ekranın döndü. Oyun bozuk. Hiç kimse eğlenmedi mi? Neden? Ben hiçbir kimse eğlenmiyor ya, bu ne?
Tamam. El salla yedi. Ne? Hayır. Bu olmaz, bu olacaktı değil mi? Tamam, tamam, tamam. Oo, çok iyi yerden. Herkes eleniyor yalnız. Hayır, hayır, hayır. Hayır, beni ele, ele, hayır. Hayır. <laughs> Bu da eğlenecek gibi. İzleyeceğim. Ben bunu çok merak ettim. Ben bunu ama işte aa, bu kazandı. Oh. Evet, ödülümüzü alalım. Aldık on lira. on lira. Evet. Ve adımları aldık. Evet. Bence şurayı biraz uzatalım. Uzatalım hele. Hız daha hızlı olacak. iki yüz on. üç yüz. Hadi üç mü yap şunu? Evet bebeğim. yirmi elmas daha bebeğim. Şimdi üç bin yedi yüz elli. yedi yüz tane daha toplamalıyım arkadaşlar. Evet. Yarın gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. iki beş etkin. Mister Beast'in hmm, Mister Beast'in Arkadaşlar şimdi arkadaşlarımızın partisi yok herhalde ama özel mister Beast aldık. Jimmy yani. Çok güzel. Donald bununla oynayacağım. Gerçeğin karşısına gelirse o başka. Şimdi şeyi çevirebiliyor muyuz? Evet, şanslı çarkımızı çevirebiliriz. Aa, şeyi de çevirebiliriz. Arkadaşlar evet. Çeviriyoruz. Özel gelsin. Ya da karakter falan gelsin falan ne? Aa, aa. Hmm. Bugün bana hep nadir çıktı. Ayıp oluyor ama. Aa! Ama ayıp oluyor yani. Biraz çevirelim şunu. dört tane geldi. Bunu yakında alabiliriz bence. Gerçi daha çok var. Şimdi şunu çevirelim. Çevir. Ay arkadaşlar çeviriyoruz. Bip bip bop bip bop bip bip bop bip bip bop bip bip. on beş. Kötü bir sayıya benziyor. <clears throat> Bir dakika. Gitti. Şimdi bu daha çeviremeyeceğiz şans çarkı iki saat sonra. Gerçi video çekersem. Tekliflere bakıyoruz. Efsane sepet. Adımlar garanti. Garanti edilmiş görünüm. Bu. Neymiş bu? Ha.
Evet arkadaşlar. Bir dakika, ne yapacaktık? Arkadaşlar tamam. Ee, ha, özelleştir. Adımları değiştireceğiz. Adımları şimdi. Oo, kaç karakterimiz oldu ya? Bir özel. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altın e, destansı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de nadir. Efsanemiz yok, mitiğimiz var. Mitik. Mitik bu var. Bunu da yakında alacağız. Oo, şuna bakın. Bana evet. Bu neden böyle ki? Hmm. Tamam, o kısım biraz iğrençti. Ama bunlar da çok iyi gözüküyor. Bunlar. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben hep şarkı çevirine az kalsın bana hep bu geliyordu. Hep sadece bu. Ne? Ne? Bu mu özel? Belki daha bir kutusu başka bir şey değil. Uğur bir. Oo, bak bu özel. Ve evet. mister Beast özel. Animasyonlara bunlar var. Evet. Ve bunu kullanacağız artık. Evet. Çok iyi. Evet. Özel parti. Evet. Oluşturalım. Şimdi arkadaşlarımı davet edeceğim. Bu sefer gelirler inşallah. Bakalım arkadaşlar. Neden gel? Biraz birkaç kez yapacağım ben bunu. Çünkü gelmelerini istiyorum. Birlikte oynayacağız. Gel. Son üç kez yapacağım. İki kaldı. Bir kaldı. Sıfır. Bunu kabul etmezlerse o kendi başıma oynayacağım. Son. Tamam. Kendi başıma oynayacağım. Ya, kendi oyunlarımı yaptım ve kendi partimi kurdum. Parti sahibi benim. Evet benim. Ve üç özel oyun seçtim. Bunlar da zorlu ve kolay kolay oyunlar. Hep <clears throat> ikisi eğlen, üç, hep üçü eğlenme. Birisi birisi sakın ikisi eğlenme. Hı, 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 hı. Evet, ilk, ilki buydu. İlk ben bunu seçmiştim. Ama buradaki tek, evet, bu da on altı kişi. Evet artık. Ne? Hayır, hayır, neden kendi partimde elenirim? O terbiyesiz beni itti. Bana ne, o, o terbiyesiz beni itti.
Aa, arkadaşlar bu çok küçük bir dönem oluştur. Bir kere üç kez davet edeceğim. Bu çok gıcık bir dönem. Bir dakika, üç kez oldu mu ya? Son bir kez yapalım. Kendi partimde öldüm. Kendi partimde parçalandım. Bu ne? Jimmy bana arkaya dönme. Dön bakayım. Güzel dön bakayım. Şimdi seni döndürürüm ben he. Neyse Jimmy'ye hakaret olmasın. Jimmy'yi seviyoruz. Klisi, Chris'i, karlı, karlı, ne oldu ne? Chandler'ı seviyoruz. mister Beast'i tamamen seviyoruz. Hadi bakalım. Evet. Bu terbiyesizler beni bitirecekse ben biter, bittim oğlum. Bir de bunlar, bunlar kim tarafında? Benim tar Evet, hemencik kişiler eleniyor. Zor, çünkü zor oyunlar seçtim. <laughs> Evet, sağ üst köşedeyiz. Buradaki tek altın, buradaki tek Jimmy biziz. Başka yok. Evet, sıradaki oyunumuz da buydu. Ben seçtim bunu. Pa Seni parlaklı. Aa, mavi parlıyor. Aa. Evet abi, direkt topu götürün. Top ölsün. Bir, bir. Top ölsün bir. Evet, bir gol attık. Geberiyorum. Geberin. Geberin. Ha? Kendi kaleme gol atacağım. Bu ne? Ya bizim kaleye gol. Hayır, kaleci benim. Kaleci benim. Kaleci. Ah, ah. Bu ne? Hayır. Hayır, onlar bize çok gol atıyor. Tut, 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 tut. Evet, hadi yavrularım ittirin. İttir ittir ittir. Bu topu da ben alacağım. Yeah. Durum iki iki. Hop. Bak ittirin bebeğim. Ben biz topu getiriyoruz. Toplar. Evet çocuk. Evet gençler, bütün topları. Hayır. Bak ben sağ vurarım. Eh. Eh. Hayır. Oraya gol olmayacak.
Hayır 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 hayır. İki gol be. Hadi ya. Hadi be canım. İki gol attı onlar bize. Na, ah, ben bunu bozarım. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar. Batın. Arkadaşlar yanımızda Batın var. Arkadaşlar yanımızda Batın Bey var. Ba- Batın Bey, e, benim kanalımı benim kanalımda ne demek istersin?
Nazım sen özel jimmy yazdın mı? Al.
Aldım, aldım. Şu anda video çekiyorum.
Jimmy yazdın mı?
Aldım. Şu an videodayım zaten.
Ya parti kodu ne parti?
O siz davet edip siz gelmediniz. Ben ne? Tamam tekrar yaparım.
Tamam bak.
Arkadaş, arkadaşlar
Ben de, ben de uyarı ve uyarı. Ne sen İstanbul kaç yıldızın attın?
bir de adımları da aldım oğlum.
Oğlum.
Özel.
Nazım.
Ha. Evet arkadaşlar yalnız.
Nazım sen kod jimmy aldın mı? Almış.
Evet aldım. The Beast'i de aldım geçen videomda. Ve şu an ve şu an videodayım.
Ya,
Evet.
o da kodu. Nazım sen gibi yapmışsın da.
Şu an videodayım zaten. Şu an video çekiyorum ama yirmi altıncı dakika şu an. E arkadaşlar yanımda size Heza ile oyunda var. Lan Heza ile Batın var. Bak, ama neredeler? Bir daha benim par bir dahaki sefer benim partime katılın he.
O da kodunu söyle.
Şu an oyundayım.
O kötü gözüne mi? He.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar partiyi biz kazandık.
Baba. Ne?
Parti şapkasını biz aldık. Bir de Batın'la Batın Bey zor partiler, zor şeyler seçtim.
Ya anlayamıyorum şeyden.
Bu sefer. Tamam yeniden yapıyorum parti. Arkadaşlar evet yine parti yaptık. Batı seni davet ediyorum.
Bana kodunu söylesen önce mi?
Davet ettim seni. Onayla.
Ama bana davet isteği gelmedi. Bana geldi.
Tamam ikiniz de şu an çevirmişsiniz. İkinize de attım davet.
Hata gitti. Bir hata oluştu.
Hadi ka kabul edin.
Hata oluştu hata hata. Ben oluşturacağım ben o kodu.
<clears throat> Tamam oda kodunu söylüyorum.
Söyle söyle.
dokuz yüz yetmiş sekiz
Ya, ne dokuz yüz yetmiş iki
sekiz sekiz. Evet arkadaşlar arkadaşlarımı da davet ettim.
Hata veriyor.
Abi internet bağlantım koptu diyor değil mi?
Hayır.
Haşi yoga veriyor.
Sen parti yap.
Ben mi yazayım?
Evet sen yap. Abi bence abi bence altın altın özeli olanı seçmiyorum arkadaşlar.
Normal, normal yapacağım. Normal.
Herkes bir tane desans, herkes farklı bir karakter seçsin. Seçsin ki kim kim olduğunu anlayalım.
Hayır. Davet attım. Hayır, ne?
Kat, katıldım.
Ne?
A.
Dediğin kart ya.
Nedeni oyun mevcut değil.
Herkes istediği kartı Davet atıyorum. Destansı kartlar seçmiyoruz.
Senin oda kodun ne?
beş yüz yetmiş dört
beş yüz. Ha?
sıfır doksan sekiz.
Aa, bağlantı koptu. Kimin bağlantısı ya bu? Kimin bağlantısı diyor. Arkadaşlar biz neden beraber oynayamıyoruz?
Abi değil mi? İşte artık gel gitsek oynar benimle. Kolu tekrar tekrar dene.
Abi olmuyor ki. Katal. Arkadaşlar katıl diyoruz ikide bir. O bağlantı koptu diyor. Arkadaşlar normal oyun. Aa, arkadaşlar normal par normal oyun oluşturuyorum.
Anca onda oluyor.
Ha o da kodunu söylüyor. Sizi davet ediyorum. Geldi mi?
Yok bana gelmiyor.
Oğlum atıyorum.
Gel. Aa geldi geldi geldi.
Kabul edin he.
Hata veriyor.
Abi neden kabul ediyor normal. Abi internet in, internet koptu diyor arkadaşlar.
Sen? Onu kodu sen.
İnternet koptu diyor. Arkadaşlar bugünkü basit soru alacağım. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar olsun. Beraber oynayalım ama videosu. Sonra bye bye. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.